Merhaba arkadaşlar. Size Görkem'i tanıtacağım. Merhaba, ben Görkem.
Evet, şimdi sizlerle birlikte güzel bir oyun oynayacağız. İki oyuncumuz var ve iki oyuncumuzu da bardak setlerini verdim. Gördüğünüz gibi mavi, yeşil, siyah, kırmızı ve sarı bardaklarımızı verdim. Ve ortaya ben bir kart açacağım. O kartta sırasına göre kartın bardakları ister üst üste ister yan yana hangisini istiyorsa karta göre yapacaklar. En önce bitiren o kartı alıp kazanacak. Ve ancak bitirsen bile eğer zile basmazsan sayılmaz. İlk zile basan kartı alır.
Neden?
Bu oyunun kuralları bu. Oyun kurallarına göre oynanır değil mi? Şimdi oyun başlasın mı?
Tamam. Hı hı.
Hazır mısınız?
Evet.
O zaman ilk kartımız gelsin. Güzel bir kelebek. Başla. Evet. Evet, çok güzel. İlk oyunumuzu Batuhan aldı. İlk kart şu an Batuhan'ın. Şimdi bardakları eski haline çevirelim, açalım.
Ya bunlar.
Yeni kartımız gelecek. Şimdi yeni kartımız geliyor. Hazır mısınız?
Evet.
Yeni kartımız sevimli bir aslan. Başla. Evet. Ama doğru mu yaptı? Onu da kontrol ediyoruz değil mi? Siyah, mavi, yeşil, kırmızı, sarı. Doğru. Aferin Görkem bir kartı aldı. Şu an berabere. Evet. Şimdi bardaklarımızı açalım geri. Yeni bir kart açacağım ortaya. Herkes hazır olduğunda. Hazır mıyız? O zaman kartımız gelsin. Bir çam ağacı. Başla.
Dur bir dakika, bir dakika. Tamam.
Evet, bakalım doğru mu? Önce bir bakalım. Siyah. Koy oraya. Ha. Evet. Doğru. Tamam. İkinci kartımızı da Görkem aldı.
Dur bir dakika.
Güzel. Şimdi yeni bir kartımız var. Yeni kartımız. Hazır mıyız? Önce açalım kartlarımızı Batuhan. Düzeltelim. Evet. Hazır mıyız?
Hı hı.
Şimdi kartımız Nasrettin Hoca. Ve başla.
Olsun. Evet Görkem.
O önce bastı, ben gördüm.
Evet. Önce tamam. Arkadaşınız centilmenlik yapıyor güzel. Kartı. Çok aferin sana. Çok güzel. Centilmenlik yaptı ve arkadaşınız kartı ona verdi. Evet, düşürdüğü için çok güzel. Şimdi de hazır mıyız? Ama önce kartlarımız için evet, bardaklarımızı düzeltelim. Tamam Görkem. Hazır Görkem. Dayanamıyor Görkem. Evet, gelecek şimdi kart. Şimdi sevimli hayvanlar geliyor. Başla. Bravo. Batuhan bir kart daha aldı. Güzel. Doğru mu bir kontrol edelim ama önce. Bir bakalım.
Tamam, doğru.
Siyah, mavi, yeşil, sarı, kırmızı. Güzel. Doğru. Şimdi bardaklarımızı geri eski haline çevirelim. Evet. Hazır mısınız çocuklar? Yeni kartımız gelsin mi?
Hı hı.
Şimdi lezzetli rengarenk dondurmalarımız var. Evet. Başlayın bakalım. Evet, Görkem doğru mu bakıyoruz? Doğru. Evet, Görkem aldı.
Beraber.
Evet, şu an ikinizin de üçer kartınız var. Berabere. Güzel.
Bu kimin?
Şimdi o senin işte, senin bak kartlı bardakların eksik 5 bardak olacak. Evet, güzel. Hazır mıyız? Yeni kart gelsin mi Batuhan?
Evet.
Gelsin o zaman. Bir Keloğlan'ımız var. Evet, Keloğlan. Başlayın bakalım. Evet, Görkem hızlı. Görkem bir kart daha aldı. Görkem'in 4 oldu. Güzel. Yeni bir kartımız daha gelsin mi?
Daha gelmesin.
Tamam, bekliyoruz kartlarımız için. Önce bardaklarımızı eski haline çevirelim. Ve bir kart daha gelsin mi? Hazır mıyız? O zaman kartımız gelsin. Evet, aferin Batuhan. Batuhan bir kart daha kazandı. 4. Şimdi başka bir kart. Herkes hazır mı?
Hazır.
Tamam. O zaman kart geliyor.
Evet, bakalım doğru mu? Dur, çevirme, düzelt. Batuhan doğru mu diye kontrol edelim.
İkimiz aynı anda bastık.
Bakalım. Evet, doğru.
Aslında önce ben bastım sayılır.
Hayır, önce ben basmıştım.
Tamam, önce Batuhan'ınkini bastığını gördük ya, o yüzden Batuhan aldı kartımızı. Kaç oldu? 2, 4, 5. Senin kaç? Şimdi yeni kartımız gelsin mi?
Evet.
Kartımız.
Gelmesin.
Tamam, çünkü hazır değil. Evet. Evet. Hadi bakalım, hazırlayın kartları. Evet, kartımız geliyor. <laughs> Bir savaş var burada. Evet, Görkem aldı.
Ben bastım.
Evet, Görkem aldı.
Ben bastım.
Aferin Görkem. Görkem aldı. Görkem'in de kaç tane oldu? Evet, Görkem'in de 5 kartı oldu. Batuhan'ın da 5 kartı oldu. İkisi berabere. Aferin çocuklar, dostluk kazandı. Evet, birbirini tebrik ediyorlar. Aferin size.
Bye bye.